Arkadaşlar iyi misiniz? Nasılsınız? Bugün Brawl Stars'a güncelleme geldi. Size onları gösterip bir de oynayacağız.
Merhaba.
Gir. Dur şimdi. Bakın şimdi bir şey göstereceğim. Bak şimdi. En güzel şey bak bu. Giriş ekranı çok fazla güzel olmuş. Arkada Amber var. Lan, lan takımdan çıksana. Büyük kutu alırım senden. Ve bana Colette. Colette, Colette çıktı bana. Colette, Colette. Bana Colette çıktı. E başka güncelleme. Evet tamam. Dur bir şey göstereceğim. Bir dakika. Ne? Dur. Şunu, şunlardan birini sileyim. Dur. Tamam onu yapmam gerekiyor. E, dost, harita oluştururken çift hesaplaşma modu da gelmiş. Yeni gelen nokta bu. Yani öğren. Evet, ben deneyelim. Ben Spike aldım. Sakura Spike bence eskiden daha tatlı. Pembecik. Eski,
<laughs> Pembecik.
eskiden daha tatlıydı. Pembe eskiden bir tek mordu. Lan eğlendim. E eğlence böyle oluyor işte. Eğlence böyle hiç doyamıyorsunuz ama arkadaşlarınızı izliyorsunuz. Koş koş koş. Kaç kaç. Üç tane var bak yukarıda. Yukarıdaki şu şeyler, oradaki şeyler yani ondan maç attığımız. Yani biz şu an bu, bu, bu maçı kazanırsak beraber oluyor ve bir, bir, bir tane daha maç atacağız. Ay, varmış. Ve böyle canları az oluyor karakterleri. Arada bir. Öldün mü sen? Sen öldün mü?
Bir kişi kaldılar hadi.
Hangisini izliyorsun? Adamı beni mi izliyorsun?
Adamı.
Ya neden beni izlemiyorsun? İzleyebiliyorsun evet beni. Oha. E, hadi eşitlik, eşitlik olsun. Bak, eğer, bak bu maç eşitlik olursa ötekini biz kazanırsak beraberiz, beraber oluyor. Hadi, hadi, hadi. Hadi be. İkinci de Ve kaçsaydı keşke.
Keşke kaçsaydı.
Aha tam. Dur ya. Adam da geldi. Bu İngilizce. Ama sakın bir şey yazma. İngilizce konuşuyor bu. Allah dur şimdi şuradan çekeyim. Şuraya arayayım. Tamam.
Ya bana yeni emojiler geldi. Şu çok fena abi. Şu sinirlenen Poco. Bir de şu, şu en domuz sinirlenme emojisi. Ana! Nani? Nani selamünaleyküm Nani'ciğim. Teşekkür. Gel. Süpürgeyi koymaya gitti. Arkadan süpürge konuştu, İngilizce süpürge. Bizim süpürge zaten İngilizce hep konuşur. Allah! Allah! Ben Mortis basayım abi. Oynamalıyım bak. Kendi Mortis oynayışımı yapmalıyım. Kendi Mortis oynayışımı yapmalıyım. Allah! Ya öldüm ben. Heh, izliyorum seni. Bak şuradan aynı izleme gibi değiştirebiliyorsun.
Allah öldüm.
Losko kaç. Losko. Losko seni severiz. Losko.
Tamam şimdi kazanıyoruz.
Aksak boşuna harcadı. Ben şimdi çok dikkatli oynamaya çalışacağım. Lan. Oha. Oha. Taktiği ya.
Kapıları yaparız lan.
Oha. Lan. Ölümün senin imkansız. Çünkü bir de senin ölümün imkansız. Buna pro. Buna pro oynayacağım. Allah. Şimdi U T P atarsa seni o tek atar. Tek atar tabii ki sana U T P. Lan pro.
Tatlı güneş pek yarışır.
Dur. Çık şuradan. Şuradan çık.
Gözleri ömre bedel.
Dur bir dakika, dostluk maçı oluşturayım.
Ah ne güzel ne güzel seni sevmek.
Ha tamam, açıyor mu?
Ah ne güzel ne güzel.
İnşallah karakter çıkar. Bir videoda. Hop, üç tane bir şey çıkacak. İnşallah karakter çıkar. Allah. Süperstar bak, bir tane karakter çıkamazsın. Süperstar bak, bir tane karakter çıkamazsan var ya adam değilsin. Tamam. Ya ama bu güzel.
Ya ama ya.
Bak ikinci çıkan var ya efsane. Tekrar altı bu.
Arkadaşlara söyle.
Arkadaşlar abama iki tane aksesuar çıktı. Büyük kutudan on beş altın verdi. Birisi Mort'un dönerek vurma aksesuarı. Altın bomba aksesuarı. Ne? Dur şimdi. Şöyle. Harita değiştireyim. Bu haritadan karakter. Bu haritaya bak, ortadaki ortada her hepsi kutu. Ortada her yer kutu.
Ah ne güzel ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel.
Of, abamı gördüm. Bu keşke bu bu haritada bu karakter olsaydın. Coştum şu an. Olana gam gam karakter olsaydın keşke. Uf ama enerji kaç? Söyle senin enerji. Benim sekiz.
On oldum ben. Ben on enerji oldum. Ama ben on enerji oldum. Bütün ortadaki enerjiyi topladım.
Bravo.
Hepsi benim oldu.
Edgar aldın değil mi?
Yok, Edgar'ı almadım. Biraz böyle şey gibi karakter aldım. Hmm, Nerf gibi. Çek atarım böyle. Böyle içinden geçerim. Oha Jackie. Ürün makinesi Jackie geliyor. Allah. Hadi hadi hadi. Oha beni mi öldürecek? Öldürecek mi? Ah! Ya. Daha çok soru var. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Alo. Alo video çekiyorum.
Tamam şey.
Alo.
Şarjın kaç?
on iki. on iki. on iki. on iki.
O zaman kapat.
Bakalım bakalım bakalım. yedi dakika. Bir dağıtırım, bir dağıtırım. Bu sefer
Ya.
video çekiyorum ya, video çekiyorum. Tamam.
Beni duyun. Ya.
<laughs>
<laughs> Savaşıyor diyor. Yalnız kaldıysan
Kukuli, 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 kukuli.
unutup da
Ama haritayı değiştirdim. Haritaya bak. Haritayı değiştirdim. Dur ya, ben kendi haritamda oynamak istiyorum. Dur. Tek hesaplaşma kurt değil. Bu e, harita efsane olmuştu. Ben bu haritayı var ya. Şaka yapıyorum abi ben.
asla vazgeçme. Senin karnın acıkmış olması lazım.
Yok acıkmadı.
Saat üç olmuş.
Oha, harbi mi?
Evet.
Edgar aldın, gördüm. Ben de Colette aldım. Colette, Colette.
Kolezyum.
Ne?
Kolezyum.
Hayır, Kore'zum.
Kolezyum.
Hayır. Kore'zum.
Kolezyum yazmıyor. Kolezyum yazıyor. Kolezyum.
Hayır, tamam öyle yazsın. Ben öyle demek istedim. Ya ben Kore'zum diyeceğim. Öyle bana da, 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 daha kolay oluyor. Şöyle şimdi adamları öldürmeye başlayabilirim. İlk şuna tek atayım. Şu buggy'yi. Buggy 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 buggy. Buggy içinden geçeceğim buggy. Buggy şimdi senin içinden geçeyim de gör buggy. Allah. Of. Fena yaptım. Fena dedim. Aa, Edgar almış. Az önce gördüm zaten. Şimdi bıçağı da pusup adamın gelmesini bekleyeyim. Gel bakayım aşağı.
Beni izle. Bu.
Öldür şunu.
Hayır.
Eşek gibi oynuyor.
Eşek gibi mi?
Evet, baksana canına.
Bakayım.
Hayır, adam adam. Çok iyi oynuyor yani.
Oo. Ha. Oha, çok fena oynuyor abi. Abi çok fena oynuyormuş. Oh, canıma değsin. Böyle de gidersin. Canıma değsin. Böyle de gidersin. Arkadaşlar hoşçakalın. Videomuz bu kadardı. Kısa sürdü ama çünkü şarjım az. O yüzden. Şarjım biterse YouTube'a koyamam. O yüzden. Hoşçakalın. Bye bye. Hatta hatta e, ben bu videoya otuz like bekliyorum. Eğer otuz like otuz like gelirse, otuz like gelmezse ben bir şey demeyeceğim artık. Görüşürüz.